Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine güzel bir haberle karşınızdayım ki bu güzel haberler pek olmuyor. O kod kaldırıldı. Bunu size açıklayacağım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi haberin detaylarına bakalım. Evet arkadaşlar, yine sizlere güzel bir haberle geldim. Müjdeli bir haberle geldim. Şimdi bizim başımızda, işçilerin başında kod yirmi dokuz diye bir bela vardı. Kod yirmi dokuz gibi diye hatta iğrenç, işçiyi çok kötü duruma sokan, ahlaki değerlerini ayaklar altına alan bir kod vardı. Ve bu kod kaldırıldı arkadaşlar. Haberin detaylarını size okuyacağım. Bunu da sevdiğim, çok sevdiğim bir abimiz Ali Bozkurt, Sağlık İş'ten Ali Bozkurt paylaşmış. Ben de onun aracılığıyla bu müjdeyi aldım ve sizlere iletmeye çalışacağım. S G K işçinin ahlak ve iyi niyet kurallarına aykırı davranışı nedeniyle fesih anlamına gelen kod yirmi dokuzu kaldırdı. Arkadaşlar bu kod yirmi dokuz kaldırıldı fakat bunun yerine dokuz tane farklı kod geldi. Bu kodları da sizlere şimdi okuyacağım. Yani işten çıkartılabilmek için dokuz yeni kod geldi. Yerine dokuz yeni kod getirilirken daha önce kod yirmi dokuzda çıkarılmış işçilerin bildirimlerinin değiştirilmesi gerekiyor. Sosyal Güvenlik Kurumu bir Nisan itibariyle yürürlüğe giren genelgeyle işveren tarafından işçinin ahlak ve iyi niyet kurallarına aykırı davranışı nedeniyle fesih anlamına gelen kod yirmi dokuzu kaldırdı. Bu kodla işten çıkarılan bir çalışan kıdem ve ihbar tazminatı hak etmediği gibi işsizlik ödeneğinden de yararlanamıyor diye habere devam etmiş Ali abimiz. on yedi Nisan iki bin yirmiden bu yana fesih yasağı uygulanıyor. Fesih yasağı çerçevesinde işverenlerin işçi çıkarmaları yasak. Diğer yandan fesih yasağının bazı istisnaları var. Arkadaşlar biliyorsunuz biz Türk milleti olarak, hatta işverenler, birçok işveren her zaman işin kurnazlığına gidiyor. Devlet bir şey yasak dediği zaman onun çıkarını arıyor, kurnazlığını arıyor ve bir şekilde buluyor. Yasağın başından beri kod yirmi dokuz olarak bilinen işverenin işçiyi ahlak ve iyi niyet kurallarına aykırı davranışını nedeniyle işten çıkarması çok da gündeme gelmişti. İşverenlerin fesih yasağını aşmak için işçileri bu kodla çıkarmaları yollara gittikleri iddia edilmişti. iki bin yirmide yüz yetmiş altı bin altı yüz altmış iki kişi bu kod yirmi dokuzdan çıkarılmış arkadaşlar.
S G K bu iddialara açıklık getirmek amacıyla geçen hafta bir basın açıklaması yaptı. iki bin yirmi yılında yüz yetmiş altı bin altı yüz altmış iki kişinin kod yirmi dokuzla işten çıkarıldığını ve bu sayının önceki yıllara göre daha az olduğunu ifade edildi. Tabii bu bir çıkar yolu arkadaşlar. Hani daha o zaman daha fazlaydı da şimdi daha azdı da bunun onunla alakası yok gibi bildiğimiz, her zaman bildiğimiz çıkar yolları arama çalışmaları. Bu kapsamda iki bin on sekizde iki yüz otuz üç bin dört yüz kişi, iki bin on dokuzda ise yüz doksan dört bin beş yüz yirmi dört kişinin bu kodla işten çıkarıldığı belirtildi. S G K'nın kod yirmi dokuz kaldırmasıyla bu kapsamda yer alan her bir durum için ayrı ayrı olmak üzere sekiz yeni fesih kodunu hayata geçirdi. Buna göre işverenler bir Nisan iki bin yirmi bir ve sonrasında bu yeni kodları kullanarak işten çıkış bildirimi yapacak ve yirmi dokuzu kullanmayacaklar. Arkadaşlar bu yirmi dokuz kodun gerçekten kaldırılması işçiler için güzel bir haber. Çünkü gerçekten ahlak sınırlarını zorlayan bir olaydı kod yirmi dokuzdan çıkarılmak. E bu tabi daha sonra iş ararken, iş bulurken de seni işe alacak kişi en son kod yirmi dokuzda çıktığın için yanlış anlıyordu ve işe girmekte zorluk çekiyordun. Ve kamuda ol, özelde ol, nerede olursan ol, bu koddan çıkarıldığın zaman hiçbir hakta talep edemiyorduk. İş bulmak kolaylaşılır. Yeni fesih kodları iş kanununda yer alan ve işverenin işçiyi ahlak ve iyi niyet kurallarına aykırı davranışlar nedeniyle işten çıkarmasının detaylarını içerecek şekilde hazırlanmış kodlar. Ancak daha önce kod yirmi dokuzda işten çıkarılmış işçilerin de bildirimlerinin değiştirilmesinin sağlanması gerekiyor. Bu sayede işçilerin yeni iş bulabilmeleri kolaylaşabilir. S G K'nın işverenleri bu konuda zorlayacak bir uygulamaya gitmesi yerinde olur diye habere devam edilmiş. Şimdi arkadaşlar haberin başında söylemiştim. Kod yirmi dokuz kaldırıldı fakat bunun yerine dokuz ayrı kod geldi. İş yerlerinden işçiyi çıkartabilmek için dokuz ayrı kod arkadaşlar. Şimdi bu kodları size okuyacağım. Kod kırk iki. Gerçeğe uygun olmayan bilgiler veya sözler söyleyerek işçinin işvereni yanıltması. Bence bu kod kırk iki de çok böyle yanlış yerlerde uygulanabilir diye düşünüyorum. Kod kırk üç. İşçinin işveren yahut bunların aile üyelerinden birinin şeref ve namusuna dokunacak sözler sarf etmesi veya davranışlarda bulunması yahut işveren hakkında şeref ve haysiyet kırıcı asılsız ihbar ve isnatlarda bulunması.
Ben de burada şunu merak ediyorum. İşveren işçiye bunu yaptığı zaman işverene nasıl bir ceza veriliyor? Bu da muamma. Kod kırk dört. İşçinin başka bir işçiye cinsel tacizde bulunması ki arkadaşlar bu zaten bunu yapan haysiyetsiz şerefsiz, böyle bir şerefsiz varsa zaten yok olsun gitsin. Kod kırk beş. İşçinin işverene yahut bir işçiye sataşması, iş yerine sarhoş, uyuşturucu madde almış olarak gelmesi ya da iş yerinde bu maddeleri kullanması. Ya bu maddeler zaten vardı arkadaşlar. Şimdi yeniden yeni dok-, yani dokuz tane kod gelmiş demiş ama bu maddeler zaten vardı ki zaten şu iki madde olursa zaten hiç gözünün yaşına da bakılmaması gerekiyor. Kod kırk altı. İşçinin işverenin güvenini kötüye kullanması, hırsızlık yapması, işverenin meslek sırlarını ortaya koyması. Kod kırk yedi. İşçinin iş yerinde yedi günden fazla hapiste cezalandırılan ve ceza ertelenmeyen bir suç işlemesi. Aslında burada arkadaşlar kamuda buna üç ay bu süre. Hatta üç ayda çalıştığın yer izin veriyor. altı ay ceza aldığın zaman işten atılamıyordun. Bu madde burada niye buna indirilmiş onu da anlamadım. Kod kırk sekiz. İşçinin işverenden izin almaksızın veya haklı bir sebebe dayanmaksızın ardı ardına iki iş günü içine devam etmemesi. Bu da üçte ikiye düşmüş. Kod kırk dokuz. İşçinin görevlerini kendisine hatırlattığı halde yapmamakta ısrar etmesi. Kod elli. İşçinin kendi isteği veya savsaması yüzünden işin güvenliğini tehlikeye düşürmesi, iş yerinin malı olan veya malı olmayıp da eli altında bulunan makineleri hasara ve kayba uğratması. Devamsızlıkla hırsızlık artık ayrı tutulacak. Kod yirmi dokuz eski haliyle pek çok farklı durumu içerisinde barındıran bir koddu. İşçinin hırsızlık yaptığı için mi yoksa devamsızlık yaptığı için mi işten çıkartıldığı anlaşılmıyordu. Böyle olunca kod yirmi dokuz ile işten çıkarılan işçilerin yeni iş bulması zorlaşabiliyordu. Yeni kodlar kullanılmayan başlanınca işçinin hangi gerekçeyle işten çıkarıldığı net bir şekilde ortaya konulacağı için devamsızlık yapan işçiye hırsızlık yapan işçi birbirinden ayrılmış olacaktı ki bu çok önemli bir durum. Kod yirmi dokuzda seni bir çıkartıyorlardı. Sen ne yapmış olursan ol insanın aklına ilk haysiyetsiz hırsızlık gibi durumlar geliyor. Arkadaşlar bunu da Ali Bozkurt Bey paylaşmış Türkiye Sağlık İş Sendikası'ndan. Kendisine de teşekkür ediyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet.